Merhaba arkadaşlar. Sıradaki sorumuz tarih ve zaman ünitesinden. Konumuz takvim bilgisi. Arkadaşlar, insanoğlu günlük ihtiyaçlarını karşılamak için çeşitli takvimler geliştirmişlerdir. Bu konunun öncüleri de Sümerler ve Mısırlardır. Sümerler ay yılı esaslı takvimi, Mısırlar da güneş yılı esaslı takvimi icat etmiştir. Farklı toplumlarda çeşitli takvim sistemleri geliştirmişlerdir. Şunu da unutmayalım. Takvim geliştirmek o toplumun astronomi biliminde geliştiğinin de kanıtıdır. Sorumuza bakalım. Bazı toplumların takvimlerine başlangıç olarak esas aldıkları tarihler aşağıda verilmiştir. İbraniler milattan önce üç bin yedi yüz altmış birdeki yaratılış yılını, Yunanlar milattan önce yedi yüz yetmiş altıdaki ilk olimpiyat oyunlarını, Hristiyanlar sıfırı yani Hazreti İsa'nın doğumunu, Müslümanlar milattan sonra altı yüz yirmi ikideki Hazreti Muhammed'in hicretini takvimlerine başlangıç almışlardır. Bu duruma bakılarak aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılabilir? Bakalım. İlk takvimi İbranilerin icat ettiğini, buna ulaşamıyoruz çünkü takvimin kimin icat ettiğini yukarıda söylemiyor. Dini günleri belirlemenin takvimlerin yapılmasına sebep olduğuna, bununla ilgili bir bilgi de yukarıda yok. Farklı toplumların ortak takvim kullanma ihtiyacının doğduğuna, yukarıda ortak takvimle ilgili bir bilgi de vermemiş, burada ulaşamıyoruz. Toplumlar için önemli olayların takvim başlangıcı yapıldığına, evet yukarıya baktığımızda İbraniler, Yunanlar, Hristiyan ve Müslüman toplumlar için önemli olayların takvimlerine başlangıç olduğuna ulaşıyoruz. Doğru cevabımız D seçeneği. E'ye bakalım. Takvimlerin güneş yılı esaslı olarak hazırlandığına, onunla ilgili bir bilgi de yukarıda yok. Hatırlayacağınız üzere zaten Müslümanların geliştirdiği hicri takvim ay yılı esaslıydı. E'ye de ulaşamıyoruz. Cevabımız D seçeneği. Bu tarz videoların devamı için beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.